Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bugün sizlerle birlikte Colette'i kasmaya çalışacağız. Hatırlarsınız geçen videoda derecelerinden çıkartmıştım. Bu arada kostüm de çıktı. Şimdi biraz Mega Kumbara kasacağım. Mega Kumbara biletlerim bittiğinde de başka bir şeyle oynayacağız artık. Evet arkadaşlar, voleybol savaşı geldi. Direkt buradan Colette alacağız. İnşallah kimse almaz. Şöyle Colette aldık. Biliyorum arkadaşlar, beş seviye daha kasamadım ve kasmadım, bir de şey yükseltemedim de çok. Evet arkadaşlar, o rakibe bakın ya. Bir bize bir de rakibe baksanıza. Şöyle artık. Şöyle atalım. Bir kişi yedik. Şöyle emojimizi atalım. Hemen oraya kimse gelmemesi için bir tutalım şöyle. Hayır arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır. Az kalsın yetişiyorduk be arkadaşlar. Huhu, arkadaşlar benim sayemde attık orada. Hemen şöyle tutun burayı. Helal. Sen burada kal. Şöyle. Kazandık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hadi bakalım. Bu arada Mega Kumbara etkinliği geldi. Bence siz de katılın. Yine Colette alacağız. Çünkü konseptimiz Colette, Colette kasmak. Bir dahaki videoda hangi karakteri kasayım söyleyin. Ama bende olanlardan arkadaşlar. Hangi karakteri kasayım söyleyin lütfen. Şöyle. Şöyle vuralım bunlara. Kaç çubuk.
Vuralım ona, helal arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuna vuracağım. Ah. Hayır hayır hayır. Şöyle hayır, kaç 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 kaç. Bir Clancy vursaydım ya ya. Ya arkadaşlar. Bazıları var bu oyunu oynamayı hiç bilmiyor. Onlara gıcık oluyorum ya. Bakın arkadaşlar şöyle benim gibi oynayacaklar. Arkadaşlar beş dört ya. Hayır. Hayır. Böyle altı beş. Burada patlayacağız arkadaşlar. Hayır ölmeyin. Hadi ölmeyin. Helal. Vurun. Çok iyisiniz. Bir tane şuna vur. Kazandık arkadaşlar. <clears throat> Bir an kaybedeceğiz diye çok korktum. Evet, bir tane arkadaş takım kurmak istedi. Kabul ettik. Bu arada bu arkadaşım yalnız. Lojmandan bir arkadaş. İle böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuncuları seçtik. Büyük ihtimalle kazanacağız gibi gözüküyor ama bilmiyoruz. Oyuncuları kaybedebiliriz. Her şey olabilir burada.
Burada beni eklemek isterseniz I D'm Alper yirmi altı, yani eklemek isteyenler için söylüyorum. İsterseniz de eklemeyebilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dedik ki büyük ihtimalle yeneceğiz adamlar şu an bizim. Gördüğünüz gibi. Yani her şey olabilir. Hop şöyle. Hop şöyle Max'e vur vur vur. Hop orada Crow var. Crow. Hop Crow'u atlattık. Şöyle Piper'a vuracağız, vuracağız. Hop şöyle. Şöyle. Tam onları öldürecekken kazandık arkadaşlar. Neyse kazanmak bizim için daha iyi. Arkadaşlar zor oldu bizim. Şöyle. Burada kasamıyorum. Sıfır kupa kalıyor çünkü şey oynuyoruz. Yani kupa kasmalı şeyler değil gördüğünüz gibi. Bunu oynuyoruz büyük ihtimalle. Böyle. Evet arkadaşlar şunu oynuyoruz. Bugün ben bunlar kupa kazandırmıyor. Kupa kazan. Yani bu yüzden Colette'im kupa kasmıyor ama gördüğünüz gibi oynuyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başladık. Oo, bu sefer rakip daha güçlü gibi gözüküyor. Şöyle gidelim hemen arkadaşlar. Şöyle vur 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 vur. Hop, bir kişi öldürdük. Bizim takım öldürdü yani ben öldürmedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstüne göremiyorum. Evet arkadaşlar şimdi hop. Şöyle. Bunlara karşı elli yediye on.
Evet arkadaşlar. Şöyle vur vur vur. Hop şöyle ne ara kırk oldular bu onlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Hop. Şöyle vurduk mu? Bir tane daha vursak gidiyordu. Hop. Bu biraz sıktı öldü. Ama kazanıyoruz bu turu. Şöyle başlayalım. üç, dört, beş gelmiyor. Bu sefer rakip gittikçe biraz daha dişli olmaya başlıyor. Ama inşallah hiç kaybetmeyeceğiz. Kaybetsek de bir şey olmaz aslında. Baksanıza on dokuza üç. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, adam bize vurdu, öldü. elliye dört, elli bir. Şöyle arkadaşlar. Vuralım. Şöyle. Hemen vuralım Lu'ya, Lu'ya vur. Çok iyi. Arkadaşlar şu Şilin'in ultisine gıcık olan kim var Allah rızası için? Söyle, yorumlara yazabilir mi? Arkadaşlar gıcık oluyorum şu Şilin'in ultisine ya. Evet arkadaşlar şöyle vur. Hop. Aa! Evet arkadaşlar. Şöyle ve kazanıyoruz. Arkadaşlar son tur oynayacağız. İnşallah arkadaş basar hazıra.
Arkadaşlar bu arada süremiz dolmak üzere, yani oyunu yarıda da bırakabilirim belki. Şu anda belli değil. Şöyle oyunu bir dakikada bitirmemiz lazım. Yani bir dakikada da bitmeyeceği için.
So many cool brawlers.
Bir arkadaşlar. Aa, şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu oyunu hızlıca bitirmemiz lazım. Şöyle. Arkadaşlar büyük ihtimalle süremiz yetmeyecek. Ben durduracağım, sonucunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazandım, süre yetmeyeceği için yaptım. Özür dilerim, ben de yapmak istemezdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.